Evet, merhabalar Başak Burçları, hoş geldiniz. 18 Ağustos haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakalım olası ne yaşayabilir misiniz? Bu arada kanalımızın zil sesine basmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın ki arkadaşlarım. Burcunuzla alakalı paylaşım yaptığımda anlık bildirim alıp izleyebilin. Bu çok önemli. Şöyle. Bakalım. Ana gündem maddesi neymiş Başaklar için? Bir değnek altılısı geldi arkadaşlar. Burada bir zafer elde etmek, bir şey başarmak var aşkla alakalı gibi gözüküyor. Kendine güveninin gelmesi. Yani burada bir ilişkinin duyurulması olabilir. Bir ilişkiye başlamak, ilişkiyi duyurmak, ilişki içerisinde kendini zafer kazanmış gibi hissetmek ve kendine güveninin gelmesi. Yani burada biriyle karşılaşabilirsiniz ya da bir ilişkinizin adını koyabilirsiniz. Sanki böyle eğer kaçındığınız, sakladığınız bir ilişki varsa belki kamuoyuna duyurmak sizin kendinize olan güveninizi yerinize getirecek de olabilir arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu olabilir gibi geldi bana. Bana biraz öyle hissettiriyor değnek altılısı. Hele hele de retreat kartıyla beraber. Belki bir araya gelmek olabilir. Uzak uzak mesafe ilişkisi varsa bu insanla bir araya gelmek söz konusu olabilir. İlişkinin kontrolünü ele almak olabilir. Belki bir rest çektiniz, artık ilişkimizi duyuralım. Ya da biz bir araya gelelim, böyle olmuyor uzaktan uzağa. Flörtken ciddiye binmesi işin vesaire gibi durumlar yaşanacak olabilir diyor burada kart ve bu size bir zafer kazandıracak diyor. Peki bunun altında ne var? Bir para üçlüsü var. Bir işi bir şeyleri ciddiyete bindirme isteği olacak arkadaşlar. Özellikle ilişkisi olanlar arkadaşlarım için. Yani artık çok böyle havada kalan bir şeyler var. Bu havada kalan ilişki neyse bizim bunu bir yola sokmamız lazım. Ayakların yere sağlam basması lazım. Yani her an birbirimizden kopacak gibi bir halimiz var ya da kopabiliriz. Biz bunu bir temele bağlayalım. Yani sanki burada ilişkinin başını bağlamak var arkadaşlar. Ben biraz öyle hissettim. Sanki burada iş bağı da var sanki para üçlüsüyle beraber. Somut anlamda, yani somut anlamda ayakları yere sağlam basan bir ilişkiden bahsedebiliriz. Bunun dışında sanki işle ilgili bir şey de var burada ya. İş bağlantılı bir durum söz konusu olabilir. Aslında şey de var burada, hani artık kimseyi umursamıyorum, kimsenin ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum. Açıklamaya karar verdim demek söz konusu olabilir arkadaşlar. Kılıç altılısı geldi zihinde.
Şimdi kılıç altılısı bir insanla bir araya gelmek söz konusu olabilir. Özellikle. Evet. Bir insanla bir araya gelmek, uzakta olunan bir insanla bir araya gelmek söz konusu olabilir. Şimdi başka türlü bir daha yorum yapacağım arkadaşlar. Söylemezsem olmaz. Açıkçası. Ama ilk başta bu yorumuma devam edeceğim ben. Zihne baktığımızda dediğim gibi uzakta olunan bir insanla bir araya gelmek ve yakınlaşmak söz konusu olabilir. Bir insanın yanına gitmek de olabilir arkadaşlar bu. Sanki böyle yurt dışında olunan, şehir dışında olan bir insanın yanına gitmek. Yeni başlangıç yapmak. Doğru şart mı? Değil mi? Bundan çok emin olmayacak olabilirsiniz. Belki hani bir dikkat edecek olabilirsiniz. Acaba doğru bir zaman mı? Adıma gitmek için, birleşmek için, bu noktaya gelmek için diyecek olabilirsiniz bir ihtimal gibi gözüküyor. Kalbe baktığımda çünkü bir savunma var burada. Sanki böyle bir araya gelinme durumu var ama fakat bu bir araya gelinme durumundan sonra böyle bir savunma hali, kalpte bir savunma vesaire böyle bir şeylik var yani kalp tarafında. Tamam, bir zafer kazanma var ama taraflardan birinde bir gariplik var. Şimdi ikinci söyleyeceğim şey bambaşka bir şey arkadaşlar. Belki bence buna hitap ediyor hatta bu kalp tarafı da zihin tarafı da. Bazılarınız çok enteresan ama şey durumu vardır ya, ben hayattaki beklentilerim belli. Bir iş çıktı önüme, bir iş fırsatı çıktı ve bu iş fırsatı sebebiyle benim gitmem gerekiyor diyecek olabilirsiniz. Ya da partneriniz, beraber olduğunuz insan. Hani iş benim için önemli ve dolayısıyla atıyorum işte şehir dışına gitmem, yurt dışına gitmem gerekiyor. Ya da bir süre ayrı kalmamız gerektiren bir durum var. Durumu da söz konusu olabilir gibi geldi bana burada. Bir ihtimal arkadaşlar bazılarınız için. Çünkü burada kalp tarafında bir anlaşmazlık, uyuşmazlık var. Çünkü kalpte bir taraf ayrılmaya direniyor. Gitmeni istemiyorum, ayrılmaya direniyorum diyen bir taraf var. Ya da ayrılmak istemiyor da aynı zamanda. Sen benim doğru aşkımsın ve senden ayrılmak istemiyorum bu sebepten dolayı diyecek olabilir taraflardan biri. Bir ihtimal arkadaşlar. Yani öyle bir senaryo hissediyorum açıkçası. Yani kendi beklentilerim için, kendi kariyerim için ya da kendim için bir şeyler yapıyorum. Bunu yaparken mücadele veriyorum aslında. Senin doğru aşkım olduğunu biliyorum ama mücadele veriyorum. Kopmak da istemiyorum ama bir yandan da kendi hayatım ve beklentilerim söz konusu demek var.
Ama burada diyor ki karta baktığım, yani şeye baktığımız zaman, ilerleyişe baktığımız zaman Magician, büyücü kartı geldi arkadaşlar. İstediğin şeyleri aslında elde edebilirsin. Bu güç sende var. Bu zaferi istersen elde edebilirsin. Ve evet. Bu zaferi istersen elde edebilirsin diyor. Çok kısa, işte ufak spesifik bir kesbiniz için ben öyle düşündüm. Hani belki bir kariyer için bir yere git. Çünkü para üçlüsü geldiği için hani kariyer için belki böyle başka bir şehre gitmek, bir şey değiştirmek. Diyor ki aranızdaki bu problem aslında çözebilecek gücünüz var diyor arkadaşlar. Yani sanki burada çiftler arasında problem oluşacak. Bu bir tarafın zaferi, bir tarafın zaferi değil. Bir tarafın zaferi olabilir, diğer tarafın değil. Özellikle dediğim gibi iş konusuysa, kariyer söz konusuysa ben öyle gibi hissettim biraz. Peki akabinde ne var? Burada bir denge, dengeye gelinecek diyor. Yani ne olursa olsun konu arkadaşlar, dengeye geliniyor. Aradaki anlaşmazlıklar giderilecek olabilir. Problemler giderilecek olabilir. Sanki burada zorunlu bir ayrılık yaşanması gerekiyor da bir taraf buna karşı çıkıyormuş gibi arkadaşlar. Şüphe ediyor. Kafasının karışmasından korkuyor olabilir. Başka bir insan sebebiyle kafasının karışmasından korkan bir taraf var. Yani sen gidersen, uzak kalırsak kötü olur, kafan karışır durumu da olabilir. Şimdi Forgiveness kartı geldi burada arkadaşlar. Bir iyileşme enerjisi. Biraz böyle çalkantılı zamanlar geçirecek olabilir belki, böyle kırıcı olunacak zamanlar ama diyor ki bağışlanma enerjisi var, iyileşme enerjisi var diyor. Şey de hissettim biraz arkadaşlar. Çünkü çok dallandı, budaklandı belki ama yani öyle bir açılım ki bakıldığında. Burada hani şu zafer olayı ne biliyor musunuz? Hani sonunda elde ettim, artık o bende. Karmik bağından kurtuldu. Eski enerjilerden kurtuldu. Artık o benim demek var ama zihinde ve kalbe baktığında tam emin olamamak var.
Ya hala aramızda bir engel var, hala eski enerjiler var derken bu iş dengeye gelecek gene ama arkadaşlar belki konu budur. Bu da olabilir. Bambaşka bir konudan bahsettim ama durumdan. Biraz öyle bir etkiler de var çünkü kartlara baktığımda. Almak için kendine izin ver geldi. Ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini arttır diyor. Alıcılığını arttır diyor arkadaşlar burada. Anlamaya çalış karşı tarafı diye olabilir. Enteresan bir açılımda bir cevaplar kitabından bakalım, soru sorun. Rumi kartından da bir kapanış yapalım. Yani sonuçta bir şekilde tatlıya bağlanacak olabilir arkadaşlar bu konu neyse. Kendin halletmeye çalış geldi bu sorunun cevabı arkadaşlarım. Başkalarından medet umma. Kendin halletmeye çalış. Ve kartımızda değnek altılısı. Gene zafer var. Anakartımız aynısı çıktı arkadaşlar. Değnek altılısı geldi. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Kendin halletmeye çalış bu konu her neyse ve zafer senin diyor arkadaşlar burada. Ya sonuçta bir zafer elde ediliyor ama bu zafer işte bir tarafın canını sıkacak gibi duruyor bu sanki bir, ya da kişinin kendisi kendi içinde bir girdap yaratacak zafer kazansa bile. Onu ne bilmiyoruz burada tabii ki. Evet, Başak için böyle umuyorum ışık tutar, fayda sağlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.